Telefonun tiz sesi odayı delip geçtiğinde, Sema derin bir nefes aldı. Gecenin bu saatinde kim arayabilirdi ki? "Alo," dedi donuk bir sesle. Karşıdan tanıdık bir ses geldi. "Ben aramadığım sürece beni arama demedin mi? Niye arıyorsun?" "Sizi merak ettim Sema Hanım," dedi adam tedirgin bir tonla. "İyi misiniz? Son anda bıçağı öyle sallamak zorunda kaldım ama." "Tamam, sorun yok," dedi Sema. "İyiyim. Hatta inandırıcı bile oldu. Otopark kameraları her şeyi kaydetmiştir zaten." Kısa bir sessizlik. Ardından Sema'nın kararlı sesi duyuldu. "Ben birazdan paranın geri kalanını hesabına atacağım. Al paranı, kaybol. Toz ol. Kimse seni bulamasın. Gerekirse ben seni ararım. Anlaşıldı mı?" Adam sessizce onayladı. "Anlaşıldı, Sema. Kapatıyorum." Tam o sırada kapının arkasından bir ses geldi. "Vay vay vay. Artık kardeşinden de mi gizliyorsun planlarını?" dedi Karan, gözlerinde hayal kırıklığıyla. Sema irkildi. Sen kapı mı dinliyorsun?" "Öyle olması gerekiyordu. Sana sormaya vakit yoktu," dedi Karan. Ardından buruk bir gülümsemeyle ekledi. "Ama artık şaşırmıyorum. Gizli işler çevirmeyi senden öğrendim. Değil mi?" Sema başını eğdi. Tek bir isteğim vardı. Karan'ın bütün yükünü üstlenebilmek. Karan öfkesine hakim olamadı. "Geri zekalı," diye bağırdı. "Allah belanı versin senin." "Amin, tatlım. Amin," dedi Sema alaycı bir şekilde. "Ben çıkıyorum." Karan arkasından bağırdı. "Çık, şerefsiz." Hastanede sessizlik hakimdi. Doktor iyi haberler vermişti. Sema Hanım fiziksel olarak iyi. Ama psikolojik olarak oldukça yorgun. Zamanla atlatacak. Karan başını salladı. Evet, çok korkmuştu. Tüm aile onun yanında olacak. Yanındaki kadın sordu. "Peki şimdi ne yapacaksın? O adamın peşine mi düşeceksin?" Karan kararlılıkla cevapladı. "Gereken neyse onu yapacağım." "Lütfen bir delilik yapma. Polise git," dedi kadın endişeyle. "Günün nasıl başladığına, nasıl bittiğine bak." "Bugün güzeldi," dedi Karan, hafifçe gülümseyerek. "Piknik güzeldi." Tam o sırada bir kapı aralandı. "Karan Bey, rahatsız ediyorum," dedi Nadiran. Sema Hanım kabus gördü. Bağırarak uyandı. "Sizi görmek istiyor." Karan hızlıca yerinden kalktı. "Tamam, bakayım hemen." Sema titreyerek konuşuyordu. "Karan, o adamın yüzü, bıçağı, gözümün önünden gitmiyor. Rüyamda yarım bıraktığı işi tamamlıyordu. Beni öldürüyordu."
Karan kollarını açtı. Sema'yı sarıp sarmaladı. Tamam. Geçti. Bak evindesin. Güvendesin. Ben de buradayım. Biliyorum ama seni göremeyince hiç güvende hissetmiyorum Karan. Lütfen, bırakma beni. Ne özrü, dedi Karan. Senin yüzünden gelmedi başıma hiçbir şey. Biz bir aileyiz. Ailem için canımı veririm. Bir dakika bile düşünmem. Tam o sırada Sema bir şey fark etti. Karan, orada biri mi vardı? Karan gözlerini kısıp dışarıya baktı. Yok. Kimse yok, dedi hızlıca. Yemin etme. Birini gördüm sanki. Sadece sen ve ben varız burada, dedi Karan yumuşak bir sesle. Hadi, sakinleş. Uyumaya çalış. Sema gözlerini yavaşça kapatırken fısıldadı. İyi ki benimlesin Karan. İyi ki varsın.